Agalar ya <laughs> nasıl bir sesti lan? Ne tarıyorsun lan polis? Ha, polis misin sen? O yüzden tarıyormuş. Araba bütün park ettiğim araba burada duruyor lan. Adam içinde adamla duracak mı ki acaba? Total Overdose'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitirmeye az kaldı. Bitireceğiz. Bitirmedik, oyun bırakmak istemedim ya. Yani yukarı çıkıp Angel'la konuştu. Acaba bir şey mi oldu? Burada başlattı. Normalde burada başlatmaz. Bir şey mi oldu? Ayın bir pusu mu var lan yoksa? Hey! Olamaz. Angel'ı kaçırmışlar.
Put the phone down. It's game over, Colonel Trust. And don't count on your brother to make a last-minute rescue cruise. That's one cat all out of lives. You might also be interested to hear that we made plenty of fur fly when we dragged that Mexican bitch off the streets by her cute little tail.
Bir şeyler oluyor.
And as for you two gentlemen here, oh, we got plenty of fun in store for you, too.
Don't do this, Johnson. I tell you, you are gonna regret.
I never trusted your goddamn trigger-happy cowboy routine, Johnson, but I can't believe this.
Ha.
You think this is gonna work? You won't get out of this building, man.
Who's gonna stop us now? You, Ironside? Hey, and don't you think it's weird that both you and your drug addict father die of an overdose?
He was no addict. It was you that killed him, you scum.
Have a nice trip.
Ananı satayım. Kardeşimiz de öldü. Hiç inandırıcı olmaz ki anasını satayım. DEA merkezinin içinde bildiğin resmen,
Bro, please. If you hear this, me and the Colonel are
hayır, bildiğin resmen şey uyuşturucu şeyi basıp da öldürüyorlar yani, saçma değil mi ama bu anlaşılan bir şey.
ODing. It was that asshole Johnson. I never trusted him. Always wore weird shoes. I need an adrenaline shot. In the heart. You know, like in that movie, Pulp Action.
Geliyorum, geliyorum kardeşim.
Pulp Fiction.
Geliyorum.
Johnson. Adrenaline shot.
Dayan.
Man, we got some here.
Dayan. Allah belanı.
Somewhere, I forget where. Plenty of fur fly. Hurry, bro.
Geliyorum. Geliyorum. Da geliyorum. Araba gitmiyor ki ama. Bas artık. Nitro yok mu bu arabada? Bu arabanın daha hızlı gitmesi lazım.
Dayan. Nerede? ABD sınırı. Açıl. Açıl. Abi barikatları açtı adamlar. Arabam kayboldu. Arabam kayboldu. Arabam kayboldu. Ana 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 ana. Vurma vurma vurma. Açılın lan. Kardeşimi kurtarmam lazım. Of, çok fazla can gitti, dur. Burada araba patlaması yüzünden çok fazla can gitti. Aç kapıyı. İçeriden mi açılıyor oradan? Aynen. Anasını satayım ya.
Bullseye!
Silahları alayım ben bir. Hatta ona geçeyim ben. Geber. Aç kapıyı lan. Aa, buradan girilmiyor. Nereden gireceğim?
Spicy move!
Aç, kaçın lan. Burada save alacağım bir.
¡Ay, qué padre!
Aç kapıyı. Ya padre. Bir dakika bekle. Hop save. Almam lazım yoksa arada bir takılır şey yapar crash atıyor. Bu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum da. İn şuna. Patlatma patlatma. Amına koydum, patlatmasanıza. İn şuna. Bas bas. Kaçılın lan. Kaçılın lan. DEA binası. Geliyorum. Ha, gördüm. Bunun başından beri gördüğümüz o binaya giriyoruz. Giriş nerede bu? Geleyim mi burada benim? Öf, havalı.
Spicy move!
Dur, orada bir şey oldu. Bir dakika dur. Geri, geri sar, geri sar, geri sar.
Hop hop hop. Nereye kaçıyorsun? Ananı satayım senin. Bir tane aracım vardı. Göt. Patlattı onu. Şimdi koşa koşa gideceğiz. Koşa koşa gitmeyiz.
Hey, Toro!
Bastır. Böyle koşarız biz de. Koşma yok ya oyunda. Geliyorum lan. Geliyorum lan.
Spicy move.
Geliyorum lan. Lan bu ne? Şunun mermisini de alalım da lazım olur bu silahlar. Yüksek ihtimalle. Arabanın altında birisi mi varmış lan? Hop.
Hurry, bro. Adrenaline shot. Man, we got some here.
Geldim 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 geldim. Ama bir dakika save alacağım. Geldim.
Somewhere, I forget where.
Oo, burada birileri birbirlerine vurmuş. Onu da biz yapmadık değil mi yani?
Spicy move.
Almam lazım. Ne işe yarıyor bilmiyorum da almam lazım. Hissediyorum yani. O roket attı. Bir dakika dur. Canım çok fazlaydı.
You're crocodile meat, pendejo.
Kim konuşuyor lan? Birisi konuşuyor ama. Allah kendini patlattı. Enayi la bu. Olmadı dur. Canım gitti. Beni koruyun, ben sizdenim. Üst kata çıkacağız değil mi lan? En üst kata. Bilmiyorum da ben. Üst kata çıkıyorum yani. Ananı. Ben nasıl öldüm lan orada?
Spicy move.
Biri bana roket attı. Öldüm. Dur lan sen bizdensin. Ben seni yanlışlıkla çarptım pardon. Yapma. Ha. Sıkamazsın zaten. Lan sen ne yapıyorsun burada?
Spicy move.
Lan sen bizden değil misin? Lan oğlum bu ne? Hop. Adam olun lan.
Burada bir şey var mı? İlk önce, sen ölsene ha. Can lazım bana. Önce kaydedelim şurada hemen. Riske atmak istemiyorum. O yüzden kaydedelim. Ya sen güzelsin. Hop. Oğlum bu ne? Peki dur. Ha. Geberin lan. Ekstra sağlık mağlık yok mu? Burada var mı? Yok. Ananı satayım. Dur dur, yanlış yere yapıyoruz. Şuraya yapacağız. Ya dur dur 2 dakika dur.
Spicy move.
Buradan giriş. Ay ananı satayım. Canım çok azaldı. Hayır. Hop. Dur, duvardan dönmem lazım. Dur.
Fly on the wall.
Oğlum canım çok az. Kapı. Bir lan. Bu. Panzehiri bu katta başka bir odada. Ananı satayım. Kesin bu odada değil mi?
Spicy move.
Hop. Dur. Ma.
You're crocodile meat, pendejo.
Abi can kalmadı. Ananı satayım. Hayır.
Spicy move.
Hayır.
Dur oğlum, bunun olmaz ki. Bunun olur ama. Ana şundan ha. Nerede oğlum, burada değil mi? Ha, panzehir buradadır. Aldık vallahi panzehiri. Bu ne lan, ben nereye geldim yine? Ananı satayım, yine buraya geldim ben. Neyse bir sevda alalım o zaman. Aldığımız evin aldığımız gibi. Anladın mı? Anladınız siz, anladınız zaten. Anladım.
Spicy move.
Geber. Buraya girdik zaten. Buraya girmeye gerek yok. Geldim kardeşim, panzehiri aldım. Tamam.
Tommy, you okay, man? Am I glad to see you, Mr. Pink. I mean, Mr. Ram. Listen, where's Angel?
Take this, son. It'll get you down the elevator to the vault. You gotta disarm the bomb.
Take care of Johnson, bro. He killed Dad. I know.
I know. O zaman agalar bir bölümün daha sonuna gelelim. Artık kaçırdım ama bir tane vurun. Bir bölümün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.